Herkese selamlar dostlar, yepyeni bir çekilişin sonuçları ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki 450 abone özel 3 kişiye 660 UC çekilişi düzenlemiştik ve arkadaşlar o çekilişin kazananlarını söyleyeceğim. Ve arkadaşlar 450 abone özel UC çekilişinin kazananları açıklanmadan 605 aboneye ulaştık. Hedefimiz 800 abone. Destekleriniz için hepinize teker teker teşekkür ederim. Çok boş yapmadan kazanan kişileri ekrana koydum. Bu kişiler kazandı. Çarkı çevirdiğim videoyu koymadım uzun olmasın diye. Çıkan isimler bu 3 kişiydi. Hepsinin ID'lerine UC'sini gönderdik. Hatta arkadaşlar ödeme bilgilerini de şöyle göstereyim. Ve arkadaşlar bazı kişiler şöyle demiş, hesabında UC yok bize mi UC vereceksin tarzında yorumlar gördüm. O yorumlarda ekrana gelir. Arkadaşlar UC çekilişlerini ben değil Eray adlı kişi veriyor, yani UC'leri ben vermiyorum. Sonra gelip hesabında 0 UC var yalan söylüyorsun demeyin. He bir de şu yorum gözüme çarptı nedense, inanmıyorum demiş. İnanmıyorsan katılmasaydın, ben sana zorla katıl demiyorum, herkesin düşüncesi farklı. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki çekiliş 800 abonede olacaktır. Kanalıma abone olup videoya like atarak bana destek olursan çok mutlu olurum. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz.